Inditex kargom geldi. Black Friday indirimde almıştım. Bunu o kadar uzun zamandır bekliyorum. Şimdi açalım. Şaka mı bu? Çok güzel. Çok beğendim. Sen hemen, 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 hemen inceleyelim. Şöyle küçük oldukça. Yani teknik anlamda 1,5 avucum gibi bir şey. Yani 1,5 avuç ne demekse. İçine de bakalım. İçi fermuar vesaire çok güzel. Derisi de çok güzel. Hiçbir sıkıntısının olmamasını ümit ediyorum. İçinden şöyle bir kağıt çıkıyor. Bir tane daha <laughs> kağıt çıkıyor. Bir tane daha kağıt çıkıyor. İçi de bu şekilde. Fermuarı biraz daha açılmasını bekliyordum ama şöyle bir içeri doğru iktirsem. Evet, bana biraz ters geldi fermuar kısmı. Şu şekilde içeride kalıyor çünkü fermuarının büyük bir kısmı. Ama güzel ve beğendim yani. İçi de bayağı geniş ve benim büyük bir cüzdanım var. Şöyle. Bunu alıyorsa bu çanta gerçekten büyüktür. Bu şekilde. Çok beğendim. Bayağı hoş duruyor. Güzel, beğendim. 10 üzerinden 9.